Merhaba arkadaşlar. Size network marketingte olmazsa olmazı olan iki şey anlatmaya çalışacağım. Network marketingte biliyorsunuz biz sermaye koymadan başlıyoruz ve bizim için bir klasik ticarette olan 25.000 TL'lik bir sermaye gerektirmiyor. Eğer yani bir 5.000 TL'de de başlayabilirsiniz ama bu gereksiz aslında. Sadece siz ürünleri tanımanız gerekiyor öncelikle. Biz satışta değiliz, tavsiye işindeyiz. Eğer biz hayat kalitemizi yükseltmek istiyorsak ürünlerden bize bir değeri sunmaya başladığında insanlar, etrafımızdakiler bunu anlayabiliyor açıkçası. Ve bunun ilerlemesi çok basit çünkü ürünler kaliteli ve kaliteli ürünleri kendiliğinden satıyor. Bu noktada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Mesela lütfen kendinize çok iyi bir plan yapın. Bu planda ilk numara bence yarım saatinizi kitaplara ayırmanız gerekiyor. Benim size kitap tavsiyesi olarak ilk başlayacakları olan Peynirimi Kim Kaptı kitabını öneriyorum. Ve sonrasında ise Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabı başucu kitabınız olması gerekiyor. Ve videolar. Gerçekten bu işin olmazsa olmazları videolar. Bunları izlemeye devam edin. Benim size tavsiyem Eric Worre'nin çok güzel bir videoları mevcut. Çünkü ağ pazarlama içerisinde kendini göstermiş bir insan ve Randy Gage. Bu kişinin de çok güzel videoları mevcut ve kendinize motivenizi yükseltebileceğiniz bir videoları mevcut. Anthony Robbins gerçekten bu işte dehası bir insan. Jim Rohn'un öğrencisiydi. Jim Rohn'un da asla vazgeçilmez bu videolarında. Bu şekilde videoları izlemenizi tavsiye ederim. Zaman buldukça daha değerli ürün, daha değerli bilgileri size sunmaya devam edeceğim. Eğer bu videoyu değerli kıldıysanız sayfamı beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın derim. Beğen tuşuna da basmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın.